Selamlar, ben Gamze. Bence tasarım olarak oyundaki en iyi karakterlerden olan Sangonomiya Kokomi'nin ilk rerun'ı gelirken bu videoda karakteri iyice derinlerine girerek inceleyelim dedim. Kokomi beş yıldız bir Hydro Catalyst kullanıcısı. Normal saldırı kombinasyonu ard arda üç tane vuruş yapıyor. Bu vuruşlar Hydro hasarı veriyor. Charge atağında da ufak bir alana Hydro hasarı veriyor. Çok değerli yeteneklerine bakalım. Element yeteneği Courageous Oath alana bir deniz anası getiriyor. Bu yeteneği ilk kullandığı anda Kokomi çok kısa bir anlığına ıslanıyor. Yani o sırada ortamda cryo hasarı veren bir şey varsa donabiliyorsunuz. Bu deniz anası çevresindeki düşmanlara hydro hasarı verirken alanındaki karakterlerin de canını dolduruyor. Yapacağı iyileştirme olanı da Kokomi'nin maksimum H P'sine oranlı oluyor. Element Burst'ü Nereid's Ascension. Burst'ünü açtığı anda çevresine hydro hasarı veriyor ve burst süresi bitene kadar ya da başka bir karaktere geçene kadar Kokomi'yi Ceremonial Garment isimli bir forma sokuyor. Bu formda Charged, normal ve deniz anası hasarları Kokomi'nin maksimum H P'sine oranla artıyor. Normal ve charge saldırıları bir düşmana isabet ettiği zaman düşmana hasar verirken bir yandan da takımdaki herkesi heal'lıyor. Maksimum canına oranla yapıyor bu heal'ı. İsterse suda bile yürüyebiliyor bu formdayken. Ascension pasiflerinde ise ilk Ascension pasifi Kokomi'nin kendi deniz anası alandayken Kokomi Burst'ünü açtığı zaman deniz anasının süresi yenileniyor. Burada kendi diye söylemesinin sebebi mesela co-op'tayken başka Kokomi'lerin deniz anasını siz yenileyemiyorsunuz manasında kullanılmış bir şey. Zaten aynı anda en fazla bir tane deniz anası olabiliyor ortamda. İkinci Ascension pasifi ise Burst'ünü açtığı zaman geçtiği formdayken verdiği normal ve charged saldırı hasarı maksimum H P'sinin üstüne bir de healing bonusunun yüzde on beşi kadarını da ekliyor. Yani hasarı hem maksimum H P'sinden hem de healing bonusunun yüzde on beşinden geliyor. Genelde karakterlerin pasifleri yemek yapmak vesaire falan olduğundan dolayı oraya geçeriz ama Kokomi'ninkinden bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü onun çok önemli bir pasifi var. Kokomi direkt yüzde yirmi beş healing bonusla başlıyor ama crit rate'i eksi yüz. Bu arada bu kötü bir şey değil aslında. Keşke Kokomi'nin sıkıntısı crit atamaması olsa. Bunu konuşacağız zaten. Beni yayınlarımdan takip edenler Kokomi hakkındaki düşüncelerimi bilirler. Ben bu videoda olabildiğince profesyonel olmaya çalışacağım. Nefret ediyorlar Kokomi'den, nefret ediyorlar. Gerçekten daha iyi bir şey düşünemediniz mi bu kız için ya? Çıldırmamak elde değil. Başlıyoruz. Şimdi Kokomi kitine baktığımız zaman kiti birazcık bölünmüş bir karakter. Hem support hem healer hem D P S özelliklerine sahip gibi gözüküyor. Ben genelde böyle karakterleri sevmem. Çünkü bir karakterin kiti böyle bölündüğü zaman iki türlü de çok verim alamıyor genel olarak. Bu olay Inazuma ile beraber başladı. Neyse ki şu an için en azından devam etmiyor gibi bir şey. Mesela Raiden Shogun'da Burst'ündeyken Burst'ünden en iyi faydayı alabilmemiz için Burst'üne geçtiği zaman onunla oynamanız gerekiyor ve bu sizin asıl D P S'inizin zamanından çalmış oluyor. Ama mesela Raiden Shogun için takımından takımına bunu yapmanız size bir fayda sağlayabiliyor. Artı olarak dönüyor size. Peki Kokomi de öyle mi? Bakalım. Önce support Kokomi'yi konuşalım. Sonra da ağlaya ağlaya D P S Kokomi'yi konuşalım. Support Kokomi gayet güzel çalışan bir karakter. Çünkü yapması gereken şeyi yapıyor. Ana... Ananası diyecektim. Deniz anası. <laughs> Bulunduğu takımlarda gayet düzgün bir şekilde düşmanları ıslatıyor. Her fışkırığında düşmana hydro yüklüyor. Verdiği hasar üzerine konuşmaya değer bir hasar değil. O anki aktif karakterinizin canını da dolduruyor. Can doldurma oranı da gayet iyi bu arada. Ama mesela ne olsa daha iyi olabilirdi biliyor musunuz? Kızın kitinin eksiklerini konuşalım. Mesela deniz anasının yerini değiştirebilseydik Fischl'ın Ozu gibi daha iyi olur. Ya da mesela deniz anasının taunt'u olsaydı, düşmanların dikkatini çekebilme özelliği olsaydı. Çünkü mesela ben onu koydum, bunun yerini hiçbir şekilde değiştiremiyorum. Düşman oradan fışkırdı, charge attı, uçtu, gitti ya da Abyss'in diğer ucundan yeni düşmanlar geldi. Benim yapabildiğim tek iyi şey elimden alınmış oldu. Yani takıma tek konulma sebebim yalan olmuş oldu. Yapabildiğim tek iyi şey diyorum. Çünkü evet Kokomi bir Barbara kadar kötü değil. Element yeteneği de Mona'nın element yeteneğinden daha uzun bir süre insanları ıslat, insanları, düşmanları ıslatabiliyor. Ama süreli banner'a gelmiş beş yıldız bir karakter olarak bence ben oyunda daha vasıflı bir karakter olabilmeliydim. Ben bunu bekliyorum bir oyuncu olarak. Primo harcadığım bir karakterin daha vasıflı olmasını bekliyorum yani. Neyse. Support olarak oynarken Kokomi'nin burst'üne geçip orada zaman harcamamalısınız. Burst'ünü sadece element yeteneğini yenilemek için kullanmalısınız. Bu D P S'imizin zamanından çalmaması için güzel bir şey. Sadece bu zamanlamayı tutturmak birazcık zor olabiliyor. Onu da zaten pratikle toparlayabilirsiniz. Yapa yapa bir şekilde insanın eli, eli alışıyor. Ama mesela daha kullanışlı bir kit yapılabilirdi diye düşünüyorum ben. Bu arada tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Ben e, meta çerçevesinde konuşuyorum. Yoksa Kokomi'yi istediğiniz gibi istediğiniz takımda oynayabilirsiniz. Ben de herhangi bir takıma bir şey katmayacağını bile bile sırf Kokomi'nin tipini sevdiğimden dolayı bu karakteri aldım mesela. Ama doğal olarak ben bu videoda her eksisini ve artısını konuşmalıyım karakterin. Kısaca Healer Kokomi, Support Kokomi girdiği takımda işini yapıyor ama bedeline değer mi? Gelelim D P S Kokomi'ye. Çünkü biz güzeliz, animasyonlarımız çok güzel. Hele ki burst'ümüze geçtiğimiz zaman mükemmel görünüyoruz. Böyle bir animasyonu harcayamazlar. E, kitimde de burst'üm sırasında saldırılarıma artı alma özelliğim var. Sadece deniz anamı yenilemek için aç kapa yapmayacağım herhalde ben bu burst'ü. O zaman D P S Kokomi. <laughs> Fakat Kokomi'nin sayıları o kadar düşük ki yani işte sıkıntısının crit rate olmaması buradan geliyor. Kızın sayıları düşük. Burst'ünden burst'üne kullanmak istediğimiz D P S'lerimiz var. Mesela Xiao, Itto. Çünkü burst'ü dışındaki sayıları düşük. Sizi o an D P S kaybı yaşattırıyorlar. O sebeple de sadece burst'ü sırasında saldırıyor olmak istiyoruz. Ama <laughs> bin vurmuyorlar sonuçta. Kokomi'nin hem burst içindeki hali hem burst dışındaki halinde sayıları düşük. Yani karakteri burst'ünden burst'üne kullanacaksınız diyelim. Ortalama bir Kokomi ile vurduğunuz hasar, hasar altı bin sekiz bin civarı. Madem karaktere crit rate vermiyorsunuz, işini şansa bırakmadığından dolayı onun her zaman tutarlı bir şekilde hasar vermesini istiyorsunuz.
O zaman neden kızın sayılarını bu kadar düşük tuttunuz? En fazla bin vuruyoruz burst dışı ya. dört yüz beş yüz görüyoruz. Bu arada Ko- Kokomi'ye crit kasıp attırmaya çalışan videolar kesin görmüşsünüzdür. Pek bir işe yaramıyor yine bu olay bu arada. Çünkü Kokomi'ye crit vermek her ne kadar o anlık yüksek bir hasar çıkarıyormuşsunuz gibi gözükse de genel olarak takımıyla çıkardığı hasarın çok altında kalıyor aslında. O tarz gördüğünüz videolar hani anlık, görsellik, eğlence amaçlı meme videoları. Baştan söyleyeyim. Şimdi karakterin eksilerini artılarını konuştuk. Bu eksileri nasıl toparlayabiliriz? Nasıl dengelemeye çalışabiliriz? Ona geçelim. Önce artifactlerinden başlıyoruz ve support Kokomi ile başlıyoruz. Eğer ki Kokomi element yeteneğini düzgün bir şekilde, düzgün bir zamanlamayla yenileyebilirseniz Kokomi çok iyi bir Tenacity of the Millelith kullanıcısı. Ondan sonraki en iyi seçeneği dört Ocean Hued Clam. Bir klasik olarak dört Maiden Beloved da koyabilirsiniz. iki Maiden, iki Ocean, Ocean, iki Tenacity şeklinde de seçtiğiniz iki tane çifti dizebilirsiniz. Her zamanki gibi en iyi seçeneğinden aşağıya doğru iniyoruz bu arada. Stat olarak da saatimize H P yüzdesi istiyoruz. Çok eksikse Energy Recharge'ınız. Energy Recharge saatte koyabilirsiniz. Support Kokomi'de element yeteneğini yenilemek için burst'ünü kullanacağımızdan dolayı burst'ümüzün sürekli dolu olmasını istiyoruz doğal olarak. O yüzden iki yüz iki yüz yirmi civarı bir E R'a ihtiyacımız var. Ona göre en iyi seçimi siz yaparsınız. Goblet'i H P yüzdesi olmalı. Çok isterseniz eğer ki alt statları iyiyse, yani kötüyse, Kokomi için iyi olan <laughs> alt statlara sahipse Hydro kupası da verebilirsiniz. Hydro kupasının hydroluğundan bir verim almayacaktır ama alt statları daha iyiyse işinizi görecektir. Yoksa H P yüzdesi daha iyi bir seçenek. Kafalığı da healing bonus olacak. Alt statlarımız da sırayla H P yüzdesi, energy recharge, atak yüzdesi ve flat H P istiyoruz. Atak aslında Kokomi'nin saldırılarını çok fark ettirmiyor. Çok az bir miktarını hesaplıyor hasarımıza. Çünkü biliyorsunuz kendisi H P'den güçleniyor aslında. Ama mesela alt statlarımızda atak yüzdesi gelmesi bizi üzecek şey değil. Sıkıntı şey aslında genel olarak Kokomi'de crit rate ve damage'dan hiçbir şekilde fayda sağlayamadığı için karakter bu şekilde çıkardığınız artifactler direkt ölü stat onlar. Yani defans çıkması daha iyi. <laughs> Ve crit rate, crit damage istemediğinden dolayı Kokomi için hazırlaması kolay karakter diyorlar ama bu ne yazık ki tamamen sizin şansınıza bağlı. Yani çıkardığınız her şey crit rate, crit damage da çıkabilir. Ya da geliştirdiğiniz statlarda her zaman crit rate, crit damage da gelişebilir. Support Kokomi'ye seviye atlatırken de element yeteneğine öncelik veriyoruz. Support Kokomi'nin silahlarına geçelim. En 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 iyi seçeneği tabii ki doğal olarak üç yıldız bir silah olan Thrilling Tales of the Dragon Slayer. Takımınızı bufflamak için veriyorsunuz bu silahı Kokomi'ye. Ondan sonraki en iyi seçeneği craftlanabilir, craftlanabilir bir silah olan Prototype Amber. Bu arada eğer ki Prototype Amber kullanıyorsanız Refine bir bir Prototype Amber'da Energy Recharge oranınız yüz yetmiş yüz doksan civarı olursa iyi olur.
Refinelandıkça da zaten ister istemez daha az bir energy recharge oranı tutturabilirsiniz rahatlıkla. Eğer ki elektro, elektro reaksiyonu veren bir takımdaysanız da yine craftlanabilir bir silah olan Hakushin Ring iyi seçeneğiniz olacaktır. Kokomi'nin heal'ı düşer fakat hani çok canınızı sıkacak bir oran olacağını sanmıyorum bunun. Sacrificial Fragments düşünebilirsiniz. Element yeteneğini yenilemek için burst'ünü kullanmadığınız bir takımda kullanabilirsiniz Sacrificial Fragments. Oathsworn Eye, eğer ki diğer silah, silahları craftlamak için falan bir materyaliniz yoksa verebilirsiniz Kokomi'ye. Her ne kadar tip olarak Kokomi için yaratılmış gibi görünse de <laughs> Kokomi'nin çok işine yarayan bir silah değil ama işinizi görür. Support Kokomi'nin artısı aslında katalist olmasından geliyor. Hem Tenacity of the Millelith kullanabiliyor hem de Thrilling Tales of the Dragon Slayer kullanıyor. dört Tenacity ve Thrilling, Thrilling Tales of the Dragon Slayer kullanan bir Kokomi takımına yüzde altmış sekiz falan oranında bir buff sağlıyor. Bu güzel bir oran. Şimdi D P S Kokomi'ye geçiyoruz. Sonrasında da takımlarını konuşuruz. D P S Kokomi için en iyi en iyi seçeneğimiz dört Ocean Hued Clam. Ama bu setin şöyle bir sıkıntısı var. Kokomi bir katalist kullanıcısı ve düşmanlara vurmak için onların yakınına gitmesine gerek yok. Gayet uzaktan düşmanlara vurabiliyor. Fakat bu setin sağladığı bonus size ekstra bir hasar sağlıyor ve bu hasarı verebilmeniz için de düşmanlara yakın olmanız gerekiyor. <laughs> Yani düşman o sırada uçtuysa, kaçtıysa vesaire o hasar boşa gitmiş oluyor. Yani görsel olarak Kokomi için yapılmış bir set. Gerçekten Kokomi hangi bahtsızın elinden çıktıysa şu setten faydalanabilmesi için bile kızın ekstra çaba sarf etmesi gerekiyor ya. Hadi kızın kiti sıkıntılı ya, bari kızı güçlendirmek için getirdiğiniz artifact setini dümdüz kullanabilsin. Bilin bakalım bu setten daha iyi kim faydalanabiliyor? Qiqi. Neyse, bir sonraki en iyi seçeneği dört Heart of Depth. iki Maiden, iki Ocean, iki Heart şeklinde de istediğiniz bir ikiliyi kullanabilirsiniz birleştirerek. dört Tenacity dizerseniz de Kokomi'nin o mükemmel ötesi hasarı düşer. Fakat tüm takımınıza yüzde yirmilik bir hasar artışı sağlar. O sebepten dolayı da yani takımınızın durumuna göre daha worth bir şey olabilir bu. Onu tabii ki deneyerek siz karar vereceksiniz. Statlarımız yine saatimize H P yüzdesi istiyoruz. Bu sefer gobletimizi Hydro Damage istiyoruz. Çünkü çok fazla H P yüklediğimiz zaman ekstra bir fayda sağlamıyoruz. Burada Hydro Goblet daha iyi bir fayda sağlıyor bize. Kafalığımız yine healing bonus olacak. Umarım ki Ocean Hued Clam domaininden üç ay boyunca her gün girmenize rağmen healing bonus kafalık düşürememe gibi bir şanssızlığa sahip olmazsınız. Çünkü bazı insanlar bu şansa sahip. Ben. Alt statlarımız yine sırasıyla H P yüzdesi, Energy Recharge ve atak yüzdesi oluyor. Sonrasında da flat H P istiyoruz. Gelelim D P S Kokomi'nin silahlarına. İnanılmaz ama en iyi seçeneği kendisiyle birlikte gelen Everlasting Moonglow. Kendi silahını sonunda listede bir yerde <laughs> görebildim.
Ama şöyle bir şey var ki çok çılgın ekstra bir hasar farkı yok. Yani bu silahı alınca Kokomi'niz çılgın atmayacak. Gerçekten daha iyi bir şey düşünemediniz mi bu kız için ya? Bu karaktere çok büyük haksızlıklar yapıldı ve ben hem bu oyunu oynayan bir insan olarak hem de Kokomi seven bir insan olarak bundan çok rahatsızım ya. Çok rahatsızım yani. Ondan sonraki en iyi seçeneği Prototype Ember'ımız. Yine Elektro takımında kullanacaksanız Sakushin Ring de güzel bir seçenek. Ve yine Thrilling Tales of the Dragon Slayer'ı verdiniz. Kokomi'nin hasarı düşsün bana ne? Takımım daha fazla güçlü olsun şeklinde düşünürseniz öyle bir şey de yapabilirsiniz. Aynı zamanda yine craftlanabilir bir silahınız vesaire yoksa Oathsworn Eye'ı, A'yı <laughs> Oathsworn Eye yine verebilirsiniz Kokomi'nize. Yeteneklerine seviye atlatırken de ilk önce Burst'üne, sonrasında normal atağına, sonrasında da element yeteneğine öncelik veriyoruz. Kokomi'yi oynarken iki normal saldırı, dash ya da zıplayarak animasyon iptali, sonrasında tekrardan iki normal saldırı şeklinde yaparsanız e, hasarınızı daha iyi çıkarıyorsunuz. Eğer ki Constellation bir bir Kokomi'niz varsa da ya da Vaporize yaptığınız bir takımdaysanız üç normal saldırı yapıp iptal edip o şekilde oynuyorsunuz. Takımlarını konuşalım. Ayaka, Shenhe, Kazuha, Kokomi. Ganyu, Rosaria, Kazuha, Kokomi. Ayaka, Ganyu, Kazuha, Kokomi. Yani Kokomi'yi freeze takımlarında düşmanları uzun süre ıslak tutma amaçlı tercih edebilirsiniz. Monanız yoktur. Ya da iki D P S'li bir freeze takımı kullanıyorsunuzdur. O sebepten dolayı ekstra hasara ihtiyacınız yoktur. Kokomi'niz vardır, oynamak istiyorsunuzdur, değerlendirmek istiyorsunuzdur vesaire. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Pyro karakterlerin yanına Vape support'u olarak kullanılması çok makul olmuyor Kokomi'nin, en azından şu anki Pyro karakterler için. Genel olarak support, heal istediğiniz bir takıma koyabilirsiniz. O sebepten dolayı support olarak ekstradan takım sıralamayı gerek görmüyorum. D P S Kokomi'den bahsedelim. Kokomi Electro Charge temalı takımlarda daha iyi çalışıyor aslında. Aynı zamanda da Kokomi'yi D P S olarak kullandığınız takımlarda genel olarak takımınızdaki diğer karakterlerin güçlü ve yatırımının iyi olması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Kokomi Xingqiu Fischl, Fischl Beidou yapabilirsiniz. Beidou yerine Yae koyabilirsiniz. Kokomi Raiden Kazuha Fischl yapabilirsiniz. Kazuha yerine Sucrose koyabilirsiniz tabii. Vaporize olarak kullanmak isterseniz de dediğim gibi arada Vape'i bozabilecek bir sinerjisi var Kokomi'nin ama ben böyle oynamak istiyorum dersin, derseniz de C biriniz varsa bu birazcık daha rahatlatır. Kokomi, Xiangling, Bennett, Kazuha ya da Sucrose şeklinde bir takım yapabilirsiniz. Bennett burada Xiangling'i bataryalamak artı hasarını arttırmak için var. Eğer bir Freeze takımında D P S Kokomi oynamak isterseniz de Kokomi, Rosaria, Kaeya, Sucrose şeklinde yapabilirsiniz. Burada Kokomi'ye Blizzard Strayer dizip crit kasmıyoruz arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi o build'lar pek işe yaramıyor. Meme build onlar. Takımların hepsinde bir Alternatif var Kokomi için aslında. Kokomi'nin yerine geçebilecek. Fakat bu oyunda Kokomi'siz olmayacak tek meta takımı var. Sukokomo. Kokomi, Fischl, Xiangling ve Sucrose'dan oluşan bir takım bu. Oynaması çok kalas bir takım. Yalan yok. Rotasyonu kalas, artı olarak karışık. Ama bir Kokomi simpiyseniz denemek isteyebilirsiniz. Constellation'larına bakalım. Constellation biri, Kokomi'nin burst'ü açıkken saldırı kombinasyonundaki son normal saldırısı maksimum canının yüzde otuzu kadar hydro hasarı veren bir balık fışkırtıyor. Bu hasar normal saldırı hasarı olarak sayılmıyor. Bu ufak da olsa bir hasar artışı sağlıyor. Vape takımında oynamak istiyorsanız da Kokomi C birimizin olması şu şekilde rahatlatıyor. Gönderdiği ekstra hasar normal saldırı kombosundan sayılmadığından dolayı normal saldırı I C D'sini de içermiyor oluyor. Ekstra bir saldırı ile düşmana hydro yüklemiş oluyorsunuz yani. Şart değil kesinlikle. Kokomi'yi seviyorsanız isteyebilirsiniz. Constellation ikisi yüzde elli ya da daha az cana sahip olan karakterler varsa Kokomi healing bonuslara sahip oluyor. Deniz anası Kokomi'nin maksimum H P'sinin yüzde dört nokta beşi. Burst'e açıkken normal ve charge saldırıları Kokomi'nin canının yüzde sıfır nokta altısı. Bu hiç güzel bir Constellation değil. Birazcık daha fazla heal demek. Ve yüzde elli ve altında canı olan karakterler varken aktif olacağından dolayı Kokomi güzel heal'lıyor arkadaşlar. Bu senaryonun yaşanma ihtimali çok düşük. Constellation dördü. Burst'ündeyken Kokomi'nin normal saldırı hızı yüzde on artıyor. Düşmanlara vuran normal saldırıları Kokomi'ye sıfır nokta sekiz enerji üretiyor. Bu özellik sıfır nokta iki saniyede bir aktif olabiliyor. Aslında hem enerji sorunumuzu toparlıyor. Çünkü enerji ihtiyacımız var burst'ümüzü sürekli kullanabiliyor olmamız için. Hem de daha hızlı vurmak daha fazla hasar çıkarmak demek. Ama bu Constellation dört yani. Kokomi'm Constellation dört olduğu zaman çılgın atmayacak. Constellation altısı. Burst'ümüzdeyken normal ve charge saldırılarımızla yüzde seksen ya da üzerinde cana sahip olan bir karaktere heal verdiğimiz zaman dört saniyeliğine yüzde kırklık hydro hasarı bonusu alıyoruz. yüzde kırk hydro hasarı bonusu güzel bir oran. Sürekli de birilerini heal'lıyor olacağız. O sebeple çok aktif kalacak bir özellik bu. Ama çok az fark yaratacak. Yani yüzde elli fark yarattı diyelim. sekiz bin vuran Kokomi on iki bin vuracak. Constellation altı bu ya. Şu Constellation'lara bakar mısınız? Sen git karakterin kitini karışık yap. Hem support hem D P S gibi yap. Support olarak kullanılmasını daha verimli yap. Ama Constellation'larını kızın hasarı üzerine kur ve Constellation'ları yine de kızın hasarını iyi bir şekilde yükseltmesin. Gerçekten çıldırmamak elde değil ya. Nefret ediyorlar Kokomi'den, nefret ediyorlar. Olabildiğince profesyonel olmaya çalışacağım bu videoda dedim. Yok, olamadım yani, olamadım. Büyük haksızlık ya. Neyse, Kokomi genel <laughs> olarak böyle bir karakter. Artıları ve eksileri tabii ki var. Potansiyeli çok öldürülmüş bir karakter ama biz Kokomi severler olarak onu oynamak için bir şekilde yöntemler bulmaya çalışıyoruz. Ben bu videoları yaparken amacım sizlere bu karakteri alın ya da almayın demek değil. Karakterleri olabildiğince anlatıp sizin kendi fikirlerinizi oluşturmanızı sağlamak. Umarım ki faydalı olmuştur. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Herkese bannerlarında bol şans.